Kur'an-ı Kerim 23 yıl boyunca Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ayet ayet, sure sure olmak üzere tedricen indirilmiştir. Peygamber Efendimizin döneminde yazıya değil, ezberlemeye daha çok önem verilirdi. Çünkü o dönemde insanların hafızaları oldukça kuvvetli, ezberleme yetenekleri ise son derece gelişmişti. Hafız sayısı da oldukça fazlaydı. Rivayet edilir ki Enes bin Malik şöyle demiştir. Bir defasında Peygamber 70 hafızı bir yere göndermişti. Yolda Maune kuyusu yakınlarında Selim oğullarından olan Hıyan, Ril ve Zekvan kabilelerinin üyeleri onları şehit ettiler. O sahabilerden başka da pek çok hafız vardı. Örnek olarak dört halifeyi, Abdullah İbni Mesud'u, Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim'i, Ubey İbni Kâb'ı, Muaz İbn Cebel'i, Zeyd İbn Sabit'i ve Ebu Derda'yı zikredebiliriz. Allah hepsinden razı olsun. Bu yıllar boyunca vahiy katipleri olarak bilinen sahabiler tarafından Kur'an ayetleri taş, yaprak, kemik gibi çeşitli malzemeler üzerine yazılmıştır. Ancak o dönemde Kur'an-ı Kerim henüz tek bir kitap haline getirilmemişti.